Ya beni yavaşlatıyorsun abi ya.
Bekle oğlum, bekle, geliyorum, arkandayım ben ya.
İyi bilmiyorsun işte oynamayı.
Allah Allah, Allah Allah. Biz bu oyunun gerçeğini oynadık abisi. Aynı böyle benim de canavarlar vardı peşimde. Ahmet'i, Fehmi babası, Niyazi'si ama ben ne yaptım? Başardım. Kimseye yem olmadım, yakalanmadım, patlatılamadım ve sonunda hedefime yani Nazlı'ma ulaştım. O yüzden de bu oyunu en iyi ben oynarım.
Siz ne yapıyorsunuz burada ya?
Oy. Oy oy. Oy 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 oy.
Nasıl bir adamsın sen ya? Hala çocuk gibi davranıyorsun ya. Şu kılığa kıyafete bak. Kılığa kıyafete bak ya, olacak iş değil. Ya insan biraz ciddi olur ya. Şu hale bak. Sen bir de bu kafayla e evlenecek misin?
Askere gideceğim ben.
Cevap verme bana. Aa, senin karşında mahallenin muhtarı var ya. Cevap verme bana. Hayta bu ya. Hayta Rukiye. Yani Rukiye kız verilmez buna ya.
Bana mı?
Cevap verme ya. Hala cevap veriyor. Senin karşında devlet var ya. Cevap verme bana. Olacak iş değil ya. Sen git dükkanın başında dur. Ne işin var oralarda buralarda?
Ha, ha- hangi dükkan?
Bak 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 ya. Olacak iş değil ya. Hala cevap veriyor bana. Ya eşek kadar adam oldunuz. Yani eşek kadar adam oldunuz. Adamsın yani. Ya insan biraz hayatı ciddiye alır. Hayat oyun değil ya. Aile kurmak, evlenmek, bunlar oyun değil. Böyle bir yani başaramadın mı bir can daha vermiyorlar insana. Pat! Diskalifiye oluyorsun hemen. Hemen diskalifiye olursun. Anladın mı? A anladın mı?
Anladım.
Ha. Rukiye, ha bu böyle devam ederse ben bu işten vazgeçerim ya.
Hangi işten ya?
Yok ya, olacak iş değil ya. Gözüm görmesin. Gözüm görmesin. Kaldırın şunları. Bir daha bu eve girmeyecek ya. Bu bir daha bu eve girmeyecek.
Kim girmeyecek ya?
Ya senden bahsediyor işte ya.
<laughs> Alakaya çay demle ya. Oğlum sana söyledi hepsini, sana sana.
Ergun.
Tamam neyse. Hayır. Neyse bana ne ya? Ama bana niye şey yapıyor şimdi? Ne oluyor anlamadım ya. Oğlum biraz, biraz baban şey yaparken biraz baba o yani. Biraz. Neyse tamam, tamam hadi tamam. Tamam, tamam lan babadır işte.
İşte abi.
Ha tamam be, herkes bir alem ya. Nereye gitti herkes ya? Ne yapayım, çıkamıyorum ya. Vay arkadaş ya, vay arkadaş ya. Bir ithal oyun görelim dedik. Belki getiririz, ithal ederiz dedik. Şansa bak, başımıza gelene bak ya.
Of of. Sen de ayağını biraz denk al enişte bey. Gelin ata binmiş ya demiş. Halim neyse demiş. İşte ona benzer bir şey yani. Ablamı fazla üzme. Ben de seni üzerim, haberin olsun.
Allah Allah, herkes de bir John Wayne oldu. Herkes de bir havalar ha. Üzme beni, üzerim seni. Yok gelin ata binmişmiş. Bindireceğim ben seni ata.
Usta! Usta şey diyeceğim ya. Şu bizim zam işini konuşsak mı ya? Çünkü evleneceğim ya, para biriktirmem lazım. Zam mı lazım yani? Zam bu beş bin lirayla kusura bakma olmuyor yani.
Bak iyi hatırlattın, ben de seninle konuşmak istiyorum bunu.
Heh, tamam. Neyi? İşte.
Ya ben zam yapacağım sana.
Ne yapıyorsun ya? Hayır hayır hayır.